Efendim tarihlerimiz 11.08.2013 tarihlerini gösterirken bizler yine sizlere Banaz'a çok yakın yeşilliği, temizliği ve insanların misafirperverliğiyle ünlü olduğu küçük bir köy diyelim, yerleşim yeri diyelim, Hamamboğazı mevkisinden sizlere merhabalar diyoruz. Ve çekimimize başlıyoruz. Şu anda Hamamboğazı termal tesislerinin olduğu yerden çekim yapıyoruz gördüğünüz üzere. Burası Ankara-İzmir asfaltına yaklaşık 600 metre uzaklıkta. Güzel bir tepenin üzerine termal tesisleriyle inşa edilmiş bir zamanlar tabii ki. Güzel kaplıcaları olan ve şifalı suyu olan Hamamboğazı tesislerinden sizlere kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz ve çekimimize devam ediyoruz. Efendim 2009 senesinde burada bir çekim yapmıştık, röportaj yapmıştık. Çok sayıda misafirlerimizle beraber. Ve gördük 2009 ve 2013 arasında inanın arpa boyu kadar yol alınmamış ve daha da kötüleşmiş. Efendim burası Banaz'a belki de maddi manevi çok büyük destek olabilecek ve çok büyük gelir açısından ve iş bakımından çok büyük olanaklar sağlayabilecek bir mevki. Efendim belki de Afyon'daki termal tesislerden de kaliteli suyu olabilir. Veyahut da işte Afyon'u tercih etmeyip Banaz'da kalmak isteyen vatandaşlarımıza hizmet açısından daha yakın gelebilir, daha cazip olabilir. Biz buranın bir an önce faaliyete geçmesini yetkililerden temenni ediyoruz, rica ediyoruz. Efendim bu akan milli serveti boşa akıtmayalım. Lütfen duyarlı olalım diyoruz. Belki il özel idaresinde olabilir, belki orman idaresinde olabilir veyahut da değişik yerlerde olabilir veya belediyede olabilir. Efendim bu çekişmeler artık son bulsun diyoruz. Burası lütfen bir an önce faaliyete geçsin ve halkımıza yeni iş imkanları, yeni iş kapıları açılsın istiyoruz. Temennimiz bu. Ve çekimimize devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere burası bir zamanlar Bir zamanlar işte hamamlarıyla, tesisleriyle hizmet veren bir yerken bugün haliyle terk edilmiş binalar konumuna düşmüş, düşürülmüş. Kimler tarafından düşürüldü biz bilmiyoruz. Umut ediyoruz ki buranın kaderi de Afyon'un kaderi gibi gelişir, güzelleşir. Buralar atıl durumdan çıkartılır ve beldemize bir gelir kapısı olarak hizmet vermeye devam eder diyoruz. Ve sizi buradaki görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Efendim gördüğünüz üzere buralara yeni sondajlar yapılmış. Ve bu sondajlardan da bayağı çok miktarda sıcak su çıkıyor. Değişik imkanlarla da kullanılabilir. Seracılıkta gördüğünüz gibi seralar yapılmış yakınlarına. Seracılık olabilir, termal tesisler olarak olabilir, hamamlar olarak olabilir ve daha değişik imkanlarda da kullanılabilir. Gördüğünüz üzere yer olarak, mevki olarak çok güzel bir yer. Ama maalesef burası yetkililerin duyarsızlığı yüzünden bu hale getirilmiş. Biz bunun vebalini yetkililere devrederek çekimimizi başka yerlerle devam ediyoruz. Efendim Hamam Boğazı çekiminden de sevgiler, saygılar sunuyoruz. İnşallah bir an önce sesimizi birileri duyması dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.